Hamam kabartması. Etrafına bakındı, dağların eteğinde kubbe şeklinde çadırlar gördü, yanlarına vardı, sordu siz kimsiniz? Dediler ki biz Avşar aşiretindeniz. Hayran kaldı ve fotoğraflarını çekti. Avşarlar yaylaya göç ederken Çukurova'dan, bugün Tufanbeyli, eski ismiyle Mağara, hemen onun yanı başındaki Şar denen tarihi kentin etrafındaki dağların eteğinde bu şekilde yayla yerinde efendim yaşıyor Avşarlar. Çadır, etrafta odun parçaları ve orada işte hayvanlarını sağan veyahut da yün eğiren, günlük hayat yapan kadınlar var. Evet, oradaki bir Avşar obasının yaşantısı yansımış bu şekilde. Sonra çadırın önüne bir kadın gelmiş, kıyafetiyle beraber ayakta duruyor ve gülümsüyor. Fotoğrafa giriyor. Evet, bir Avşar kadınının çadır önündeki görüntüsü böyle yansımış fotoğrafa. Yanı başına baktı. Evet, Temmuz 1909 tarihinde su, karlar erimesiyle beraber oradan akan bir ırmak veya dereyi gördü. Sade bir köprüyü gördü. Çiçekler yeni açmıştı ağaçlarda. Evet, hayran kaldı onlara. Özellikle görüyorsunuz Şar kasabasındaki bir tabiat manzarasını bu şekilde efendim fotoğrafını çekti. Bu açıklamadan sonra onun gerçek kimliğini açıklamada fayda var değerli izleyiciler. Gerthrude BELL 1890'lı yıllarda Osmanlı coğrafyasına geldi. O Batı dünyasının Orient yani Şark veya Doğu diyebildiği dünyanın en büyük bir ülkesi olan Osmanlı coğrafyasında orayı gezmek, görmek, fotoğraflamak, mümkünse tarihi yapılara dokunmak, kazı yapmak, evet o ülkenin zenginliğini, kültürünü ve her şeyini görmek için gelmişti Gerthrude BELL. 1890'larda adım attığı o coğrafyada İstanbul, Truva, İzmir, Anadolu, Kudüs, Beyrut, Ölüdeniz, Şam, Halep, Arabistan çölleri, Irak coğrafyası, Irak'ın kuzeyi, Türkiye'nin doğusu, Diyarbakır hep gezdi. 1890'lardan 1915'e gelinceye kadar defalarca gezdi bu coğrafyayı. 7000 kare fotoğraf çekti. 1914'te Büyük Savaş patlak verdiğinde İngiltere'de kendisine Osmanlı coğrafyasını en iyi bilen insan olduğu için İstihbarat Başkanlığı görev teklif edildi. Kahire'ye geldi. Oraya geldiği zaman karşısında bir zamanlar arkeolog, fotoğrafçı, bilim adamı, tarihçi olan insanların hepsinin ajan olduğunu biliyordu ve onlara çok özel bir görev verdi. Büyük savaş çıkmış, İngiltere Osmanlı'ya karşı düşman durumunda. Osmanlı'nın içten yıkılması için ne yapılması gerektiği planlarını onlara verdi.
Yıllar önce çektiği fotoğrafları, çizdiği haritaları masa üzerine koydu ve eylem planlarını yaptı. Lawrence onun öğrencisiydi. Ona emirler verdi. Öncelikle Hicaz bölgesinde, Mekke, Medine yöresindeki Osmanlı karakollarına saldırılar yapıldı. Arap kabile reisleri satın alındı. Evet, bir şekilde Osmanlı içten vuruluyordu. Filistin cephesindeki Osmanlı'nın ağır mağlubiyetinde bunun imzası vardı. 1916 yılında Basra kentine geldi. Oradaki İngiliz ordusunun harekatını idare etti. İngiliz komutanlarla beraber planlar hazırladı. 1917'de Bağdat yakınlarındaydı. Orada on binlerce Türk askerinin esir düşmesinin gözlemlerini yaptı, resimlerini çekti. 1918 yılında Osmanlı çöktüğünde, ertesi 1919 yılında elindeki haritalar üzerindeki çizimlerle Osmanlı coğrafyasından Arap devletlerinin parçalanmış haritasını efendim ortaya koydu. Ünlü Sevr paylaşım haritasında Osmanlı'dan kopan ülkelerin sınırlarını belirleyen görüşleri onun tezlerine dayanmaktaydı. Evet, Gerthrude Bell tarihin tanık olduğu ünlü bir ajandı. Anadolu ile Arap ülkelerini kesin hatlara birbirinden ayırmıştı. Suriye'yi, Irak'ı, Ürdün'ü, Filistin'i, Hicaz bölgesini, Küveyt'i, Yemen'i, yani o pek çok ülkenin sınırlarını çizdi. 1920-1926 yılları arasında Irak'taki yeni yapılanmaya öncülük etti. Irak'ta Basra, Bağdat ve Musul içi olan bir ülke yarattı Irak adıyla. Evet, modern Irak'ın veya da Irak Devleti'nin kurucusu diye bilinmektedir Gerthrude Bell. 1926 yılında kaldığı evde Bağdat'ta son nefesini verdi. Evet, şu an mezarı Bağdat'ta bulunuyor. Yıllarca Osmanlı ülkesini gezdi, haritalar çizdi, fotoğraflar çekti, Çukurova'ya uğradı, yüzlerce kare fotoğraf çekti. Payas'ta, Kastabana'da, Kadirli'de, Anavarza'da, Adana'da, Toros Dağları'ndaki Şar şehrinde onun çektiği resimlerle biz efendim o dönem tarihini çok daha iyi anlayabiliyoruz. Evet, tarihin bu ünlü ajanı aynı zamanda Osmanlı'yı parçalama görevinde yerine getirmişti. Şu an karşımızda resmi görüyorsunuz. Bizim Türk tarihçiler bu gerçeği pek görmek istemezler. Evet, dünya tarihinde Osmanlı'yı paramparça eden planlara imza atan ünlü ajanı görüyorsunuz. Gerthrude Bell, onun Kilikya'ya gelişi ve gördükleri birer tarihi belgedir ama bir açıdan baktığımız zaman da Osmanlı'yı paramparça eden kişidir diye düşünüyoruz. Evet ve değerli izleyiciler, bu ibret verici olayı hiç unutmamanızı diliyorum. Evet, saygılar sunuyorum.